Whatsapp'ın çalışmayacağı telefonlar. WhatsApp kullananları yakından ilgilendiren bir gelişme yaşandı. Popüler uygulama 1 Ocak tarihinden itibaren bakın hangi telefonlardan desteğini tamamen geri çekiyor. İOS 9 güncellemesi yüklenmediği takdirde WhatsApp bu telefonda çalışmayacak. iPhone 6s ve iPhone 6s Plus, iPhone 5C, iPhone 5s, iPhone 5, iPhone 4S, iPhone 4, HTC Desire. 1 Ocak tarihinden itibaren LG Optimus Black model telefonlarda WhatsApp çalışmayacak. Motorola'nın bir dönem dikkat çeken telefonlarından Motorola Droid Razr da artık WhatsApp desteğine sahip değil. WhatsApp desteğinin sona erdiği bir diğer telefonda Galaxy S2 oldu. Güvenlik sebebiyle bazı cihazlarda kullanılamayacak olan WhatsApp, cihaz sürümüne de bağlı olarak telefonlara yüklenebilecek ya da kullanılamayacak.